Başka sınavlara nasıl hazırlanmalı, sınav koçlarından nasıl yardım alınmalı? Bunları da açarsanız çok iyi olacak. Çünkü adeta bazı veliler için muamma. Daha önceki yayınımızda söylediğimiz gibi gerek eğitmen, öğretmen veya koç veya veli, okul birbirini suçlar haldeler.
İşbirliği.
İşbirliği halinde değiller. Sınavlarla ilgili bu dörtgen, beşgen veya altıgenin nasıl hareket etmeleri gerekiyor?
Şimdi şöyle, ben hep iyi okullarda okudum hocam. Ortaokulda Anadolu Lisesi'nde okudum, liseyi Fen Lisesi'nde okudum. Üniversite geçmişim yine aynı şekilde çok iyi, işte yüksek lisansıdır, o sudur, bu sudur. Hep iyi okullarda okudum. Çocuklarımla konuşurken şunu fark ettim. Ben o sıkıntıları atlattığım için üst perdeden konuşuyorum ki ben psikolojik eğitimini de almış, psikoloji eğitimini de almış bir öğretmenim. Bu çok bilinen bir şey olduğu için direkt söylüyorum. Bir çocukla konuşurken ne yaparız? Diz çökeriz, çocuğun ellerinden tutarız ve onun seviyesinde konuşuruz, değil mi? Çocukla iletişim kurmanın en başlangıcı budur. Yani ne yaparız? Onun seviyesine geliriz. Ondan sonra yapacağımızı söyleriz. Bu hangi yaş için geçerlidir? İşte örnek veriyorum. 0'dan 6 yaşa kadar çocuğa ne yaparız? Otururuz, göz teması kurarız, ondan sonra söyleyeceğimizi söyleriz. Ben eğitim koçluğu yaparken şunu fark ettim. İşte ben hep iyi okullarda okumuşum, sınavları hep iyi bir şekilde dereceyle geçirmişim. Çıktığım her denemeden daha şimdiye kadar bir başarısızlık yaşamamışım. Benim konuştuğum her şey çok tepede kalıyor. Çocuklarda bunu fark ettim. Ben bir baktım ki çocukların seviyesine inip o iletişimi kuramıyorum. Onun için bu farkındalığım oluştu ve şunu yapmaya başladım. Çocuklarla grupterapisi yapıyorum. Ne yapıyorum? Alıyorum onları karşıma. Hepsiyle birlikte konuşuyorum. Sen ne hissediyorsun? Aslında sınavda hepsiyle aynı seviyedeyim. Sadece dinliyorum hocam. Sadece dinlemem bile onlara şöyle bir şey getiriyor. Kendisinden daha iyi gördüğü, örnek veriyorum, siz profesörsünüz değil mi hocam?
Tabii.
Bu konuşmayı nasıl fark ettim? Siz de bir profesörsünüz mesela. Sizin benimle aynı kaygıları yaşıyor olmanız beni motive eder ve çocuklarda da bu aynı şekilde 100 net yapan çocuk, TYT'de 100 net yapan çocuk, 80 net yapan çocukla karşı karşıya geldiğinde ikisinin de aynı kaygısının olması çocuğu motive ediyor.
Tamam. Tabii.
Dediğim gibi bir grupterapisi esnasında görüp ondan sonra ne yapıyorum? Çocuğu tümden özele indirgiyorum. Çünkü bence eğitimin en büyük sıkıntısı da tüme varımdır. Tümden özele olan eğitim daha yararlı olduğunu düşünüyorum. Eğitim tamamen birebirdir. Bazı çocuk için şunu söylüyorum. Sen Türkçeden başla, matematikten başlama. Bazı çocuğa tam tersini söylüyorum. Bence sen fenden başlamalısın. Belki bu kaygını azaltacaktır. Bazı çocuklara sadece yürüyüş öneriyorum. Bazı çocuklarda unlu gıdaları kesmesini öneriyorum. Çünkü çok özel bir iş yapıyoruz. Çok birebir bir iş yapıyoruz. Kaygıyla başa çıkarken de önce çocukları grupterapisi De görüp hani az önce bahsetmiştim.
Tabii.
O seviyeye inmek, o ellerinden tutmak ve gözlerine bakmak ayrı bir şey. Ben bunları atlattım, siz de atlattınız hocam, biliyorsunuz.
Tabii ki.
Bizim sadece deneyimlerimiz olabilir. Biz onların yaşadığını atlattığımız için önümüzde tümsek değil, küçümseme gafletinde bulunmak istemediğim için. Çünkü çok büyük bir sorun, çok büyük bir sorun onların
Yok tabii. Bulunmamak lazım. Çoğu eğitim öğretimci veya veli biz bunları gördük, geçirdik deyip deneyimlerini paylaşmak yerine çocukları suçlayıcı ve aşağılayıcı, dalga geçici, azarlayıcı, ayıplayıcı ve kişiliğe saldırıcı, küçümseyici davranışları son derece yanlış.
küçümseyici.
Madem o yollardan geçtin, çocuğun da gencin de şu anda yaşadığı sıkıntılara paralel katkılarını olabilir, böyle böyle olabilir mi diye. Dediğiniz gibi sorunlar ve çözümler kişiye özel olmalı. O zaman kişiler kendilerini daha değerli hissederler. Hem de başkalarıyla kıyaslanıyor, at yarışı gibi şeklinde veya horoz dövüşü şeklinde hissetmezler. Onların eşsiz kendi icat ve mucitliklerini gösterebileceği bir alan. Herkes kendi parkurunda koşuyor ve onların şakşakçıları, motivasyoncuları ve gerekince koştukları psikologları, psikiyatrları, öğretmenleri bizleriz. Onlara velilerle beraber bir cümbür cemaat, senfoni ve orkestra halinde ne yapmamız lazım? Başrolde oynayan gencimize, çocuğumuzun hayatında bizler ana karakterler, yeri gelir kimimiz figüran oluruz ama o filmde, o hayatının filminde rol almak hepimiz için çok keyifli olmalı. Yoksa zebellak gibi ya da diktatörce çocuklara davranmak fayda yerine zarar verir.
Kesinlikle. Bu kaygı bozukluğuna dönüşüyor ise hocam, sizin gibi psikologlardan gerçekten hani bir kaygı bozukluğu varsa bir psikologdan da mutlaka destek almaları gerekiyor.
Tabii.
Biz ebeveyn koçluğu da yapıyoruz, aynı şekilde ebeveyn seminerleri yapıyoruz bunlarla ilgili. Çünkü bazen anne o kadar kaygılı ya da baba o kadar kaygılı oluyor ki kaygıyı dışa vurumu öfke oluyor. Ana duygusu öfke değil aslında, ana duygusu kaygı. Bu çocuğun gelecekte ne yapacak, aman Allah'ım ne yapacak, ne yapacak kaygılanırken bir bakıyor ki onu doğru şekilde ifade edemeyince öfkeleniyor. O kadar hiddetli, aslında ana duygusunu görüyorum kaygı, ama çocuğuna o kadar hiddetli ve o kadar yanlış davranan insanlar görüyorum ki burada bence mutlaka annelerin ve babaların da kaygıyla ilgili hiçbir şey yapamıyor iseler bir video izlesinler, bir çay içsinler, bir papatya çayı içsinler, hiçbir şey yapamıyor iseler bunu yapsınlar. Hani belki bütün maddi imkanlarını çocuklarına sağlıyorlardır kendileri. Çocuk işte kaygı bozukluğuyla ilgili terapi alıyordur ya da bir eğitim koçuna gidiyordur, odur budur. Belki anne baba kendini geri planda atmıştır ama şunu unutmamak gerekiyor. Kaygı varsa bir yerde Tek başına değildir. Birileri bunu fişekliyordur, bir şeyler vardır. Bunu da annelerin babaların bazen yüklediğini görmekteyim. O yüzden annelerin babaların da lütfen hani kendilerince ellerinden geldiğini yaptığını biliyorum ama belki biraz daha burayı da eşelemeleri gerekiyor gerçekten. Çünkü çoğu anne baba kaygısıyla baş edemediği için inanılmaz bir öfke nöbeti yaşıyor.
Tamam. Öfkelerin arkasında dediğiniz gibi kaygıları yönetememek var. Eğer kaygı endişeleri varsa, öfkeleri varsa bunların sebeplerini eğitim, öğretim koçlarıyla, sınav koçlarıyla, aile koçlarıyla yenmeye çalışsınlar. Eğer yenemezlerse bizler gibi psikolog ve aile çift terapistlerinden de yardım alabilirler ki herkes almaları gerekiyor.
Almaları gerekiyor.
Ağız birliği halinde hareket etsinler. Çünkü endişelerimizi yönetirsek aynı zamanda veliler, anne babalar, öğretmenler, yani öğrenciye hizmet eden, öğrenciye destek olan herkes kendini ihmal etmeyerek, kendisi için bir şey yaparak, endişelerini, kaygılarını herkes paylaşarak toplantı yapılmalı bununla ilgili gerekirse. İşte seminerler verilebilir, grup terapileri yapılabilir, sınavlarla ilgili özel toplantılar yapılabilir. Ama kişiye özel çözümler ürettiğimiz sürece böyle böyle DJ gibi hayatımızı yönetip sonra çocuğun başarısı ve kendini aşması durumunda hepimiz beraber cümbür cemaat bunun kutlamalarını ve düğünlerini, eğlencelerini yapmamız gerekiyor. O yüzden yani Türkiye birincisi, ikincisi, üçüncüsü olan veya onu yetiştiren öğretmenler, veliler alkışlanırken işte filan öğrencimiz okuldan kaçmıştı. Belki bunu medyada yapamayız ama kendi içimizde yaparız bu yöntemi. İşte okuldan kaçmıştı, işte belli kötü alışkanlıkları vardı ama şimdi yendi. Kendi kürsüsünün şampiyonu, kendini aştı, kendinin şampiyonu şeklinde de lanse edilebilir.
Kesinlikle.
Çünkü bir kişi travma yaşamış olabilir, depremde kalmış olabilir, bir kaza atlatmış olabilir, bir yakınını kaybetmesine rağmen, mesela bir yakınını kaybetmesine rağmen sınavda %80 performansını göstermiştir.
Kesinlikle.
%20'si de normaldir. Bir travma yaşamış çünkü.
Normal.
Yani bundan iyisi Malatya'da kayısı deyip çocuğu motive etmeliyiz, motive etmeliyiz. Bir de az önceki dediğiniz gibi yani o yöntemle eğer başarı kazanılmıyorsa bizler ahmak değiliz, akıllı zekalıyız. Beynimizi, ruhumuzu, kalbimizi ve ona destek olan herkesi hayatımızın, sınav hayatının başrolünde oynayarak başta öğrenciler, ana kumandada bizler onun destekçileriyiz.
Kendi kendini geçebilir, aşabilir. Farklı yöntemlerle yöntem değiştirerek başarı kazanabilir. Ama sınav gününde yöntem değiştirmek, dereyi geçerken at değiştirmeye <laughs> benzer biliyorsunuz. O sıkıntıya yol açabilir. Aman dikkat. O yüzden sınav öncesi, sınav sırası ve sınav sonrası ve tercihler döneminde de sizin gibi eğitim koçlarından, sınav koçlarından, bizler gibi danışmanlık merkezlerinden yardım almak.